Hefteyek beriya niha tren lê re derbas bû, jina birê min heske vî terefê derbas be terefê dinê. Tren sürekli tê kêlekê trenê çi önlem çinîne, tel örgü çinîne, hız sınırı barakatekî qurmiş nekirine bo insan be, hayvan be, cê geçişê bizane derbas be. Vî siretê vî şeklê jî ev insanê niha ser trenê şofêriyê dikin jî Xuda belkî heqê me li wan bistîne, em heqê xwe jî li wan helal nakin.
Ben bu tren yolcularından, hani sürücülerinden hepsinden şikayetçiyim. Yani hepsinin de hani cezasını çekmesini istiyorum. Ayrıca bu güvenlik konusunda sadece dinleme alınmasını değil de uyarılar konusunda da hani en azından bir tedbir alınsın yani. Böyle sadece bugün bir can kaybettik. Dün saat 5 gibi iki tane çocuk kaybettik. Yani bu çok acı bir durum.
Da tren orayında annem karşıya geçerken tren vuruyor. Hiçbir barikat, tel örgüsü ve hiçbir güvenlik şartı yok. Annem burada kışın için tezeklerini falan yapmak için karşıya geçiyor. Tren vuruyor. Yani hiçbir barikat, hiçbir tel örgü, hiçbir şey yok.
Hefteyek beriya niha tren lê re derbas bû, jina birê min heske vî terefê derbas be terefê dinê. Tren sürekli tê kêlekê trenê çi önlem çinîne, tel örgü çinîne, hız sınırı barakatekî qurmiş nekirine bo insan be, hayvan be, cê geçişê bizane derbas be. Vî siretê vî şeklê jî ev insanê niha ser trenê şofêriyê dikin jî Xuda belkî heqê me li wan bistîne, em heqê xwe jî li wan helal nakin. Em hiqûqen ya dewletê jî ya Xuda jî em ê destê Xuda re rakin, nehletê dene wan ber suretlî tên. Hiqûqa dewletê jî em ê dene savciyan, heqê wan da çi ceza çi gerekmiş ke em ê bine teqîbkirinê avukatê me hene. Defalarca lê tren tê em dibêjinê hêdî here me algılamış nakin. Çünkü ew ji ber çi algılamış nakin? Çi tabalekî tune ne ku bêjne trenê xizê te yê lê 50 he veya ta 100 he veya ta 20 e. Ber hindê tê wî xizê na şehir de herî. Ku wextê devlet ev Nedaniye der rexê trenê şofêr jî basmış dike derbas dibe. Heyrawî insan ketiye binda, araç ketiye binda, çi ketiye binda algılamış nake.
Ben bu tren yolcularından hani sürücülerinden hepsinden şikayetçiyim. Yani hepsinin de hani cezasını çekmesini istiyorum. Ayrıca bu güvenlik konusunda sadece dinleme alınmasını değil de uyarılar konusunda da hani en azından bir tedbir alınsın yani. Böyle sadece bugün bir can kaybettik. Dün saat 5 gibi iki tane çocuk kaybettik. Yani bu çok acı bir durum. Devlet böyle oturup dinlememeli. Bunun için yani başıboş bırakılmış bir tren yolu. Evet, gidip geçimini sağlıyor. Yani yol etrafında dönüp hani erzaklarını getirip götürüyor, işlemlerini yapıyor ama demiyor ki ben bunun güvenliğini sağlayayım, insanlar ölmesin. Evdeydik biz hepimiz. Hani trenin sesi de hani o kadar yüksek gelmiyordu. Yani bir uyarı yok, anlayamıyoruz. Bir baktık bir hani yer şiddetli bir şekilde sarsıldı. Biz de hemen çıktık, baktık yani tren yaklaşmış ama o an yani düğmeyi basıyor, o an uyarı veriyor. Ve çok hızlı bir şekilde geliyormuş. Annemi çarptığında annem hani uçmuş resmen. Oradan hani kaç metre, 10 metre üzerinden de buraya kadar yuvarlanmış gelmiş. Yani böyle bir kötülük, böyle bir cansızlık var mı ya? En azından durabilirdi. O an biz geldiğimde annem yatmıştı yani tren yolunun arasında kalmış yatmıştı. O an zaten canını verdi. Allah onların belasını versin. Ben yani onlardan şikayetçiyim. Bu tedbirlerin alınmasını ve onların da cezasını bulmasını istiyorum. Çok bir zor bir durum. Yani bu sadece dinleme alınmasını istemiyorum. Dinleme alınıp hiçbir şey yapılmaması işte o çok zor bir durum. Yani sadece şu an biz bu bir acı verdik. İlerleyen günlerde belki farklı insanlar, farklı çocuklar da gidebilirler. Yani bu uyarıların ve bu yani bunların dinleme alınmasını ve gerçekten tedbir korunmasını ve bizlere de yardımcı olunmasını istiyorum.
Burada bir kaza olayı yaşandı. Annem, daha doğrusu kendisi annemdi. Burada tren olayında annem karşıya geçerken tren vuruyor. Hiçbir barikat, tel örgüsü ve hiçbir güvenlik şartı yok. Annem burada kışın için tezeklerini falan yapmak için karşıya geçiyor. Tren vuruyor. Yani hiçbir barikat, hiçbir tel örgü, hiçbir şey yok. Bugün annem, yarın bir başkasının, yarın bir komşu ya da bir çocuklar zaten oynuyor. Hiçbir yani yok, yani hiçbir şey yok. Yani daha önce Yukarıda da kaza yaşandı. Aşağıda da dün iki tane çocuk yine vefat etmiş. Yani tren çarptı, canlı ya da cansız hiçbir şey kalmıyor. Yani sağça kalmıyor.
Burada köpeğimiz gitti, hindiler gitti.
Burada hindiler gitti, köpeğimiz gitti. Yani birçok canlıya zarar verdi. Orada yukarıda Lamızgirt'in orada tünel var. Tünelden çıkarken tren boşa veriyor. Yani vitesle de gelmiyor, boşa veriyor. Bu evler zaten bir 10-15 metre yakındır tünele. Çocuklar oynuyor. Trenin yani boşa veriyor. Hiçbir şey yani demiyor ki insanlar burada, çocuklar burada, bir durayım ya da yavaş gideyim ya da bir korna çalayım millet çekilsin. Bir şey yok. Yani.